Her kurgu yapan da bu kadar takipçi kazanmıyor ki. Tek kurgu yapan Dilan mı o zaman? Değil, bir sürü var.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey yaratmak için bir kere öncelikle bir hikayenizin olması lazım. Onların bir hikayesi de var. Anlatabiliyor muyum? Yani geçmişten gelen bir acıklı hikaye, bir travma.
Travma var.
Tabii ki bunu o hikaye olsun diye söylemiyorlar.
Oradan yakaladı takipçileri.
Orası gerçek.
Evet.
Ama oradan bizim halkımız çok böyle şeyi sever. Ya bizim halkımız böyle ezilenin, kötü durumda olanın yanında olmayı sever.
Mağdurun yanında.
Mağdurun yanında olmayı sever. Öyle bir geçmişte yaşadığı mağduriyet var. Buradan bir hikaye çıkıyor ortaya. Ve o mağduriyetin ardından işte yaşanan bir başarı, işte eşiyle çok küçük yaşlarda tanışmış vesaire falan. Bakın sosyolojik anlamda incelenmesi gereken bir durum.
Evet.
Diyeceksin ki nasıl bu kadar hakimsin? Çünkü dediğim gibi bir gazeteci olarak son bir haftadır bunu takip ediyorum.
Takip ettiriyor.
Bakın bütün şeylere bakın, YouTube'da hani iyi yorumlar yapan önemli gazetecilere bakın, hepsinin konusuydu.
Evet.
<coughs> Herkes bunu bir konuştu.
Evet. Evet.
Herkes buna bir değindi. Beğeneni var, beğenmeyeni var, aşağılayanı var, varoş bulanı var, işte görgüsüz bulanı var.
Onlar da acaba Dilan'ın yerinde mi olmak istiyorlar?
Vallahi şöyle, gazeteciler için söylemiyorum.
Bazı tipler, hepsi için demiyorum. Tabii onlar bir kenara.
Onları kenara koyalım ama normal şartlarda eleştiren birçok insan onun yerinde olmak ister. İstiyordur yani. Yani zaten her zaman böyle hepimizin çok fazla eleştirinin içerisinde gizli bir hayranlığımız vardır o insanlara karşı. Bunu ben kendi hayatımda da çok deneyimledim.
İşte onu diyeceğim. Sana da gizli bir hayranlıkları mı var acaba?
Ya tabii tabii birçok insan benim de yerimde olmak istedikleri fakat olamadıkları için nefret
Sinirlerini mi bozuyorsun?
Evet.
ediyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bence sinir oluyorlar. Yani ya bakıyor diyor ki ya Allah'ım ya hani o oluyor bu oluyor, hani kadın bitmiyor, mantar gibi türemeye devam ediyor. Hani hiçbir şekilde bir de o işine iş ekliyor. İşte atıyorum gidiyor habereti açıyor, işte kendi internet sitesini kuruyor.
Evet.
Yok güzellik merkezi açıyor, yok bilmem ne açıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu rahatsız edici bir şeydir, ben anlayabiliyorum. Düşünsene işsiz güçsüzsün, evdesin, çok boşsun. Yani yapacak hiçbir işin yok milletle uğraşmaktan başka. Ben olsam ben de beni görseydim gıcık olurdum. Yani Dilan Polat'ın etrafındaki birçok insanın da onu bu yüzden çekemediğini düşünüyorum. Tekrar ediyorum, maliye boyutu beni ilgilendiren bir boyut değil. Orada bir şey varsa ve incelenmesi gerekiyorsa bu devletimizin işidir.
Tabii.
Hesap vermesi gereken de Dilan Polat'ın kendisidir.
İncelemedeyiz diyor zaten.
Evet, incelensin o zaman. İncelendikten sonraki kısımda zaten ne olduğu ortaya çıkar. O zaman zaten daha net bir şekilde görmüş oluruz. Onun bir altını çizelim ve o kısmını ayıralım. Ama onun haricinde ben bunların bir şov olduğunu ve şovun da yerini bulduğunu ve
Devam edeceğini.
Oynayan da izleyen de memnun.
devam edeceğini düşünüyorum. Belki de burada Dilan Polat'ın yıprandığını, hani ağlayıp işte perişan olup yıprandığını düşünenler var. Ama sonuçta bir haftadır Dilan Polat'tan başka hiçbir şey konuşulmuyor neredeyse ülkede. Konu kalmamış gibi, tek konumuz Dilan Polat. Bakın bugün de burada konuşuyoruz.
Bize de öyle söylüyorlar. İşiniz gücünüz bit.
Mesela ben cuma günü YouTube çekeceğim, ben gene konuşacağım.
Ondan sonra Twitter'da bir haftadır TT. Sizin programa çıktığı gün TT oldu, TT'den inmiyor.
Aynen öyle.
Buket, acaba Dilan Polat, zaman zaman sen, zaman zaman başka kahraman, yani linç edip, ısırıp kanatacağımız insanlara mı ihtiyaç duyuyoruz artık?
Var tabii, öyle rahat ediyoruz biz toplumsal olarak.
Oh be canıma değsin falan mı diyor insanlar?
Pandemiden sonra, tabii pandemiden sonra bir psikolojik çöküntü ve yalnızlaşma yaşadık biz, tamam mı?
<laughs>
Bütün dünya yaşadı bunu. Çok ciddi psikolojide bozukluk var. Antidepresan kullanımları vesaire arttı, ıvır oldu, zıvır oldu. Şimdi o içimizdeki o hırsı bizim bir yerden çıkarmamız lazım.
Bence o dönemde başladık zaten.
Evet, aynen.
Tabii tabii.
Sıkıntıdan. <laughs>
O dönemde sıkıntıdan millet birbirine sarmaya
Evlere tıkandı.
Evet.
zaten başladı. Hiç bu kadar, bakın, bu kadar büyük bir linç ve tahammülsüzlük ortamı. Siz kaç senelik gazetecisiniz? Hiç gördünüz mü? Yok.
Yok hayır, görmedim.
Mesela böyle bir 20 seneye bir bakın. Hiç bu kadar büyük bir tahammülsüzlük ortamı. Mesela aha diyorum, aha deme diyor, diyemezsin sen aha diyor. Ya sana ne kardeşim, istediğimi söylerim, senin hakkın var benim yok. Hayır diyor, diyemezsin ya diyor, nefret ediyorum ben senden diyor. Ya arkadaşlar dün kandil kutladım, kandil. Kandil mesajımın <laughs> altındaki yorumları ne olur ya, işi gücü olmayan bir girip okusun ya. Ya Allah inşallah yani sizi ıslah etsin yüce Rabbim. Bir insan kandil mesajının altına da hakaret etmez ya.
Ne?
Niye kandil kutluyorsun diyor. Sonradan dinci mi oldun diyor. Kandil kutlanınca dinci mi oluyor? Biz Müslüman bir ülke değil mi burası?
Evet.
Of.
Niye benim kandil kutlamamı sorguluyorlar?
Buket bir de neyi sorgulamamız gerekiyor biliyor musun? Bir çifte standart var. Başkasına söylense, başkasına yapılsa kadına şiddet derler.
Tabii.
Buket Aydın'a yapılınca Buket'e şiddet değil, yapabilirsiniz.
Tabii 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 tabii, çok doğru, çok doğru, çok doğru. Burada şimdi ismini vermeyeceğim bir takım sanatçılarla ilgili mesela bir takım haberler çıkıyor. Atıyorum işte biriyle ilgili işte devlet değerlerine hakaret bilmem ne falan filan bir şeyler oluyor. Ondan sonra kadın üstüne gelindi linç deniyor. Ondan sonra öbürü işte aşk meşk haberleri çıkıyor, böyle bir şeyler oluyor. Kadın üstüne gelindi linç deniyor. Ama işlerine gelmeyen, sevmedikleri bir insana yapıldığı zaman kadına şiddet çok normal, çok normal.
Evet. Orada şiddet yok.
İstediklerini söyleyebilirler. Ondan sonra her türlü saldırıyı kendilerine hak görüyorlar. Ama sonra zaten bu insanlar da aslında cevaplarını bir şekilde alıyorlar. Yani o platformlar üzerinden. Ama yine de bunu yapmakta hiçbir beis görmüyorlar. Yani resmen bir çifte standart var. Şöyle bir şey var. Benden sen, seni her türlü korurum. Her türlü ahlaksızlığı, her türlü yanlışı yapabilirsin.
Nerede olduğuna bağlı.
Ama benden değilsen böyle dursan bile senin Allah belanı versin. Böyle bakıyorlar.
Evet, evet.
Peki yine seni sevenler yazmış.
Kesinlikle haklısın.
Buket Aydın güzellik salonu açacakmış, ruhsatını almış, sünnet derisinden kök hücre alacakmış, bir şey bir şey dinlemedim. Nasıl kazançlı bir sektörse güzellik salonu açan açana yarın botoksa gidecektim, yemin ediyorum vazgeçtim demiş. <laughs>
O da açsın. <laughs>
Hanımefendi buyurun gelin bekleriz.
Sevenlerin başlamış.
Botoksa gitmek istiyorsanız. <laughs> Şimdi öncelikle bunu bir altını çizmek istiyorum. İki, şöyle evet bence güzel işi kazançlı bir iş.
Kazançlı, evet.
O yüzden herkes açıyor.
Şimdi
Bitmeyen bir iş.
Yalanı yok.
sen lince hazır mısın? Buket Aydın sünnet derisi ya da anne bebek plazantası.
Plazan.
Bir de oradan yürüyecekler sana.
Tabii tabii oradan da yürüyecekler.
<laughs>
Tabii sünnet derisini bu arada ben yaptıracağım demedim. Biz yaptırıyoruz da demedim.
Evet, sen plazanta.
Hatta ben orada bazı şeyler olduğunu söylüyorum. Yani bence bana göre çok iyi bir uygulama değil ama yaptıran da kendisi bilir. Tercih meselesidir. Ama plasentadan kök hücre tedavisi, yani plasentadan elde edilen, o kandan elde edilen egzosomla yapılan kök hücre tedavisi diye bir şey var. Onu da deneyeceğim. Herkes her şeyi zaten deniyor. Bu şu anda yasal olarak ve TÜBİTAK onaylı olarak ülkemizde de uygulanan bir şey.
Evet.
Bunun da altını çizmek istiyorum. Yani kimse kapalı kapılar ardında yapmıyor. O yüzden ben her şeyi deneyenlere saygı duyuyorum. Bende birazcık yaşlanma korkusu var. Yaşlanma korkusu var. Böyle sürekli yüzüme bakıyorum. Çizgi oldu mu? O oldu mu? Bu oldu mu?
Aa, ama o da iyi bir şey değil. Sardırır adama yani.
Ya evet ama var bende. O yüzden bence güzellik merkezi benim ruhumu rehabilite edecek.
Ne yaptırdın şimdiye kadar yüzüne?
Burada saydıklarımdan, hani o gün sizin programda saydıklarımdan ekstra bir şey yok. Biraz yüzüm değişik geliyor insanlara çünkü zayıfladım ben.
Evet.
Ben şöyle söyleyeceğim size.
Evet.
2022'nin başında şu anki mevcut bulunduğum kilodan 14-15 kilo daha fazlaydım.
Hmm.
Boyum olduğu için falan ve böyle hani vücudumun belli bölgelerini aldığım için kamufle edebiliyordum sadece ama 15 kilo çok büyük bir kilo.
Evet.
Tabii o benim yüzümü de inceltti.
Hmm. Tabii.
Ama onun haricinde her zaman söylediğim zaten jawline'ım, yani çene dolgum var. Dudak dolgumu yaptırmayalı bir sene oldu, onun altını çizeyim.
Dudaklara çok taktılar çünkü.
Evet evet ama o şey mesela geçen sene beni gördüğünüzden daha iniktir dudaklarım. Çünkü hani bir senedir dudak dolgusu yaptırmıyorum. Onu da yaptıracağım ama.
Evet.
<laughs> Sevinsinler. <laughs> Ya söylüyorum, saklayayım mı?
Ha.
Saklıyorlar. Çok doğalım. Ya canım bak, geçmiş Google diye bir şey var. Giriyorsun, tamam mı?
Evet.
Geçmişteki fotoğraflarına bakıyorsun. İkisini yan yana koyuyorsun.
Ayna gibi çıkıyor. Evet.
Yani ne olmuş ki diyor genç, ben diyor şey yapmışım diyor, büyümüşüm burada. Şimdi ben en soldaki fotoğrafa bakıp sadece ben burada büyümüşüm desem yer misiniz?
Yemeyiz.
Heh.
Ha. <laughs>
Anlatabiliyor muyum? Biz de yemiyoruz.
Yemiyoruz.
En azından bence benim gibi açık olsunlar, söylesinler. O hanımefendiye gelince gelsin istiyorsa botoks yaptıracak bir para vermek istemiyorsa hediye edeyim ben. Üzülmüş.
Vay. <laughs>
O yazsın bana, tamam, üzülmüş. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Evet, güzellik merkezinde Nuray Hanım.
Nuray Hanım.
Gel yapacağım. <laughs> Güzellik merkezlerinde tabii ki para olduğu için insanlar açıyor. Çünkü hanımlar yemiyor içmiyor, para biriktiriyor, biliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Oradan kısmıyoruz.
Benim arkadaşım var bir tane.
Kesinlikle.
Şimdi ismini vermeyeceğim, kızar bana. Bana diyor işte ay param yok, kendime hiç para ayıramıyorum. Sonra işte ben dedim ki o var bu var, bak egzozom var, anlatıyorum. Bana diyor ki kenarda 2000 dolarım var, aslında buna verebilirim. <laughs> Ben böyle kız ne zaman dedim o 2000 dolar çıktı.
Yani eskiden o paralar şöyle biriktirilirdi ya, hastalık var, sağlık var. Şimdi estetik var, yaşlılık var diye kenarda.
Estetik var, yaşlılık var kenarda.
Tabii.
Kredi çekerler. Bak hanımlar gider kredi çekerler.
Kesinlikle.
Yüzüne gözüne.
Gene onları yaptırırlar. Bütün kadınlar öyle. O yüzden de tabii ki güzellik merkezi işinde para var. Ama bizimkisi daha butik amaçlı. Hani hem kendimizi hem yakın çevremizi güzelleştirelim amaçlı yaptığımız bir şey. Tabii biz böyle hani dediğim gibi hani şey gibi işte delilerce şubeleşelim, öyle yapalım, böyle yapalım falan gibi bir amaçla girmiyoruz dediğim gibi.
İnşallah başarılı olursunuz da şubeler de açarsınız.
İnşallah güzel olur. İnşallah güzel olur. Hani böyle ama daha hani butik anlamda düşündüğümüz bir şey ilk olarak hayırlısı olur.